Sonra şimdi çarpanlara ayırmadayız. Aslında polinomların çarpanlara ayrılması. İlk test biraz hafif gelecek. Isınma turları gene. İfadesinin çarpanlara ayrılmış hali hangisidir? Şimdi x parantezini alıyorum sadece. X çarpı x eksi 1 benden istenen ifadedir. Yanıtımız Adana olacak. İkinci soruya baktık. Ne parantezini alabilirim? Olabildiğince büyük bir şeyin parantezini alıyorum. AB parantezini aldım. Her terimi teker teker böldüm. AB parantezinde A artı B istediğim cevaptır. İkinci sorumuzun cevabı Edirne oldu. Devam edelim. X artı y'lerin ortak olduğunu gördüm arkadaşlar. X artı y parantezini aldım. X artı y parantezini alırsam şuradan sadece A kaldı. İkinci çarpandan da sadece B kaldı. X artı y çarpı A artı B yanıtımızdır. Üçüncü sorumuzun cevabı da Ceyhan oldu. Devam edelim. Dördüncü sorumuz. Bakın x artı 3'ler ortak apaçık gözüküyor. X artı 3 parantezini aldım. 2x eksi 5. Çarpanlarından biri hangisidir diye soruyor. 2x eksi 5 yani A seçeneği dördüncü sorumuzun yanıtıdır. Devam ettik. Çarpanlara ayrılmış biçimi aşağıdakilerden hangisidir? Bakın 6a küp, 12a kare, 4a. Hepsinde birden ortak olan 2a var. 2a parantezini aldım. 3a kare eksi 6a artı 2 istediğim cevaptır. 2a parantezinde 3a kare eksi 6a artı 2 Edirne cevabımız olacaktır. Devam ettim. 6. soru. Şimdi burada çok benziyorlar a eksi b, b eksi a. O zaman şöyle yapayım. 2x parantezinde a eksi b kalsın burası. Bunu bir eksi parantezine alayım ve eksiyi parantezin önüne attım. A eksi b yazdım. Şimdi a eksi b'ler ortak oldu. A eksi b parantezinde 2x eksi 3 bizden istenen yanıttır. 2x eksi 3 çarpı a eksi b yani Adana seçeneği doğru cevabımız oldu. Devam ettim. 7. soru. A eksi 2, a eksi 2'nin karesi, a artı 1'in karesi, a artı 1. O zaman bu arkadaşları a eksi 2 çarpı a artı 1 parantezine alalım. Buradan a eksi 2 gitti. A artı 1'in bir tanesi kaldı. Buradan a artı 1 gitti. A eksi 2'nin bir tanesi kaldı. O zaman şöyle oldu. A eksi 2 çarpı a artı 1 çarpı. Şurada açarsam parantezi a artı 1 eksi a artı 2. A'lar gitti. Yani 3. Yanıtımız 3 parantezinde a eksi 2 a artı 1 oldu. 3 a eksi 2 a artı 1 cevabımız Edirne'dir.
Devam ettim arkadaşlar 8. soruyla. A eksi B ve B eksi A var. Hemen not alalım. A eksi B'nin karesiyle B eksi A'nın karesi aynı şeydir. Hatta kare diye değil, şöyle 2n'inci kuvvet olarak genelleyelim. Ama A eksi B'nin kübüyle B eksi A'nın kübü aynı şey değildir. Birbirinin eksilisidir. Küp demedim özellikle. 2n artı 1. Yani tek kuvvetleri eksiği başa atarlar. Çift kuvvette eksiği yutuyor. O zaman ben şöyle yazabilirim. X çarpı A eksi B artı burası A eksi B'nin karesi yazabilirim. Artık A eksi B parantezini almamda hiçbir mani yok. X artı A eksi B'den A eksi B çarpı X artı A eksi B. Yani yanıtımız Bursa seçeneğidir. Devam ettim 9. soruyla. M eksi N, N eksi M. Bakın az önce bahsettiğim tek kuvvette eksiği başa atarız dediğim. M eksi N'nin karesi. Eksiği başa attım. M eksi N'nin kübü. O zaman M eksi N'nin karesi parantezini alırsam buradan bir tane 1 kalacak. Artı M eksi N gelecek. M eksi N artı 1 çarpı M eksi N'nin karesi. Bu durumda çarpanlardan bir tanesi tam da benim ilk yazdığım haliyle Edirne şıkkında var. Cevabımız Edirne oldu. Devam ettik arkadaşlar 10. soru. 3 üzeri x parantezini alabilirim. Şöyle yazayım o da kolaylık olsun diye. 3 üzeri x çarpı 3 üzeri 2 artı 3 üzeri x. 3 üzeri x parantezinde 3'ün karesi artı 1. Yani o da 3 üzeri x çarpı 10 yanıtımızdır. 10 çarpı 3 üzeri x'ten yanıt Bursa. Devam ediyorum. Aşağıdakilerden hangisi çarpanlarından biri değildir? O zaman çarpanlarına bir ayıralım. Ondan sonra ne var ne yok bir bakalım. Şurada diğer seçenekleri zarar vermesin diye sildim. Şimdi bakın arkadaşlar. Her birinde A'lar var, B'ler var. AB parantezine bir aldım. AB parantezini alırsam buradan A kaldı bir tane. AB parantezini alırsam buradan bir tane B kaldı. Artı AB. Şimdi AB çarpanıdır. A çarpanıdır. A eksi B, A eksi B artı AB çarpanıdır. Şöyle düşünelim. Bir sayının 3 diye bir çarpanı varsa eksi 3 diye bir çarpanı da vardır. Bakın B eksi A eksi AB bunun tam eksilisidir. Dolayısıyla bu da bir çarpanıdır. Demek ki Edirne diye bir Edirne'deki A artı B eksi AB diye bir çarpanı yoktur. Cevabımız Edirne'dir.
Devam ettik. 12. soru. AB kare x eksi 3, A kare B 3 eksi x. Şimdi AB'lerin parantezini almak kolay. Bir de şurada x eksi 3, 3 eksi x var. Onları da bir hamle yapalım. AB kare çarpı x eksi 3. Eksi diyorum. Şu 3 eksi x'in eksisini başa atıyorum. A kare B çarpı x eksi 3. O zaman ben A çarpı B çarpı x eksi 3 parantezini alayım. İçeride ne kaldı? Buradan A gitti, x eksi 3 gitti, bir tane B kaldı, bir tane de A kaldı. AB x eksi 3 parantezinde B eksi A, yani Bursa'dakinin tamamen aynısını bulmuş olduk. Cevabımız 12. soruda Bursa'dır. Devam ettik. 13. soru. İfadesinin çarpanlarından biri aşağıdakilerden hangisidir? Şu kareleri bir kontrol edelim. Benzesinler birbirlerine. Mesela ben şöyle yapabilirim. A çarpı y eksi x'in karesi çarpı y eksi z artı y eksi x çarpı bunu da y eksi z'nin karesi yazmamda hiçbir sakınca yoktur. Paranteze kolay alalım diye. Y eksi x çarpı y eksi z parantezini aldım. Buradan bir a geldi. Buradan bir tane y eksi x kaldı. Şu y eksi z'ler gitti. Y eksi x gitti. Artı y eksi z'den bir tane kaldı. Şimdi arkadaşlar y eksi x bir çarpan, y eksi x çarpansa y eksi, x eksi y de çarpan, y eksi z çarpan. Gelelim şu parantez içine. Ay eksi ax artı y eksi z. Ay eksi ax artı y eksi z. Denizli'deki arkadaş bu kocaman ifadenin çarpanlarından bir tanesidir. Cevabımız Denizli seçeneğidir. Geldik 14. soruya. 2n m eksi n, 3m n eksi m, m eksi n, n artı m ifadesinin eşiti nedir? Ben şuradaki bütün terimlerdeki m eksi n'leri bir düzenleyeyim. 2n, m eksi n. N eksi m vardı. Eksiyi başa attım. Artı 3m, m eksi n. Eksi m eksi n çarpı m artı n yazdım. Her bir terimde m eksi n olduğu için m eksi n parantezini alıyorum. 2n artı 3m eksi m eksi n. Buradan m eksi n parantezinde 2n eksi n, n artı 2m. M eksi n, 2m artı n yanıtımız Bursa oldu. Geldim 15. soruya. İfadesi aşağıdakilerden hangisine eşittir? Onu da yine ortak çarpan paranteziyle şöyle yapalım arkadaşlar. M eksi n'nin karesi, eksi parantezini aldım. M eksi n.
M eksi n. Bu da m eksi n parantezine aldım. M eksi n eksi 1. Yanıtımız yine Bursa oldu. Ana fikri ortak çarpan parantezine almak olan ilk testimizi çözmüş olduk böylece arkadaşlar. Diğer özdeşliklerle ilgili de şimdi diğer ikinci ve üçüncü testler gelecek. Az sonra onlara bakacağız.